Evet, şimdi biraz endeks hakkında yorumlardan bahsedeceğim. En son sert bir düşüş yaşadık. Şimdi biraz bölgeye yaklaşayım ben. Şu an bir saniye. Şuradan bölgeye yaklaşayım. Heh. Şimdi şuradaki yataylığı gördünüz mü? Buradaki yataylıkta satış mumlarının büyüklüklerine bir bakın. Bakın sağlam satıyor. Alıcılar zayıf. Tekrar sağlam satıyor. Alıcılar zayıf. Tekrar sağlam satışlar. Bu bölgede de dikkat edin. Alıcılar zayıfken satıcılar daha güçlü. Yani buradan aslında yatayın nereye kırılacağı hakkında fikir sahibi olabiliriz. Hala satış baskısı var ama dikkat edin. Ee, şu bölgede, şu bölgede, şurada e, satıcıların hani bastırmasına rağmen şu bölgeyi kıramıyor. Bu bölgede artık birileri ya da bir şeyler tutuyor. Yalnız şimdi dikkat edin. Önceden bir temas, iki temas, üç temas, dört, beş diyelim. Şimdi bakın ikinci de bölgeye geliyor. Buradan bir tepki alıyor. Üçüncü de bölgeye gelmeden tepki alıyor. Aslında bu iyi bir şey. Ama sonra bakın dördüncü de tekrar bu seviyeye geliyor. Demek ki burada momentumun yorulduğunu görebiliriz. Yani buradaki alıcıların aslında ee, fake demeyeyim de yani zorlandığını, satıcının daha güçlü olduğunu görüyoruz. Şimdi dördüncü ve beşinci de bakın çok sert gelmiş bölgeye. Yani bu şu anlık hani borsanın buradan tepki de alsa bir tur daha düşme eğiliminde olacağını gösteriyor. Çünkü bölgeye çok sert gelmiş. Hani bölgeye yumuşak gelse dersin ki ya bu buradan evet hadi tamam dönecek. Ha tabii bunu bu hafta içi göreceğiz. Yani buradan bölgeden bir tepki alırsa eğer e, şuradan bir tepki alırsa, bir saniye, şunları şuraya alayım. E, şuradan pazartesi yeşil mum, salı daha küçük kırmızı mum ya da işte neyse burada tutunursa o zaman buradan bir tur daha yukarıya deneme olasılığı var. Ama şu mumdan hani buranın biraz daha zorlanacağını düşünüyorum. Buradan kırıp aşağı şu bölgeye kadar, şuralara kadar inme potansiyeli var. Şimdilik bu haftayı dikkatli takip etmemiz gerek ama yön ihtimali için aşağı ihtimal hala kuvvetli. Hani long pozisyonlarda tek e, tedbirli olmak lazım.